Aferin sana. Aferin sana. Haydi bas. Aferin sana. Bırak. Aferin. Öncelikle herkese merhaba. Bugün köpeğim Ghost'u Cane Corso ırkını anlatacağım. Ghost on aylık. Şu an altmış kilo civarında. altmış kilo olduk yani. Biraz normale göre büyük bir Cane Corso oldu. Ama tabii göbeği falan böyle şişko değil, içeride. Hatta kaburgalarına kadar kemikleri gözükmekte şu an. Öncelikle ilk baştan, ilk yirmi beş günlükten aldığım, e, tarihten bu zamana geleceğim. Nelerle besledim, neler yaptım, neler uyguladım, bunları anlatacağım size. yirmi beş günlük geldi. Bunun hikayesi şöyle. Bana bir arkadaşım hediye aldı Ghost'u. Köpekler hakkında çok bir bilgisi yoktu. Sadece benim Cane Corso istediğimi, yani bir İtalyan Mastiff'ine bakmak istediğimi biliyordu. Ve Ghost yirmi beş günlük geldi. Ark-, arkadaşımın da şöyle bir açıklaması var. Biliyorsunuz üretim yapılan yerlerde çok önem verilmiyor. E, doğumhanelere veyahut da bakımlarına çok önem verilmedikleri için arkadaşım hani bilmediğinden dolayı oradan kurtardığını düşünerek erkenden alıyor ve Ghost bana erkenden geliyor. Ghost erkenden geldiği için insanlar bana ölür dedi, yaşayamaz dedi anne sütü almadığı için. Ondan ilk önce Ghost'a anne sütü takviyesi yaptık. Hatta otur, gel, gel. Gel, gel buraya, gel. Hop, burada kal. Gel. Anne sütü takviyesi yaptık. Bu da şöyle, e, köpekler için anne sütleri var. E, bunları a-, aşağı yazacağım markasını. Lactol diye bir, e, markayı kullandık. Ondan sonra Royal Canin'in bir anne sütünü kullandık. Bunları normalde bir, e, yavru üç ay, dört ay maksimum anne sütü emiyor. Biz beş aya kadar anne sütü verdik. Ondan dolayı da şu şekilde büyük bir Cane Corso olmuş olabilir. Lactol ve, e, Royal Canin'in anne sütü dışındaysa, e, normal bebeklere kullanılan Aptamil'i kullandım ben. Hani bazen bitiyordu gece. Çünkü dört saatte bir uyandırıp ben anne sütünü veriyordum Ghost'a. Hatta geceleri alarm kuruyorduk. Bu şekilde anne sütünü veriyorduk. Bittiğinde ise, e, normal Ee, Aptamil olan bebek sütünü kullandık. Dur Ghosty, şimdi oyun oynamıyoruz. Bir buçuk aylık aşamada mamaya başladık, kuru mamaya. Bunda da Proplan'la başladık. Proplan'ın papisi, e, bir de kuzu, kuzu olmak üzere. Tabii maxi ırkları, yani büyük ırkların mamasını aldık. Ve ilk bu mamayı çiğneyemedi, zor geldi. Bunu işte o anne sütüyle beraber karıştırarak verdim. Olmadı ıslak mama takviyesi yaptım. Bu şekilde beş aya kadar devam ettik. Bu beş ay içerisinde de ilk, ilk Proplan maması bittikten sonra şu gördüğünüz N D'nin N D kuzulu mamaya geçtik. Yine bu, bu da aynı şekilde puppy. Medium Max şu şekilde, şurada gördüğünüz gibi. Büyük ırklar için. Bu mamaya geçtik. Ee, bu şekilde beş aylığa kadar devam ettik. Bu beş ay içerisinde de verdiğim takviyelerden bahsedeceğim. üç aylık oldu Ghost. Ee, Kaan Bey, glukozaminizi getirebilir misiniz? Ee, bu üç ay, üç aylık oldu. Şu şekilde Kanvit'in glukozaminini, bu da aynı şekilde Maxi. Bu glukozamini hala şu anda kullanıyoruz tabi. Kullanmaya başladık üç aylıktan itibaren. İlik ve kemik suyu takviyemiz var. İliği de hala her hafta verme, vermeye devam ediyoruz. İlik zaten eklem, eklemleri için e, glikozamin gibi bir şey yani. Direkt eklem destekleyicisi. Çünkü büyük hayvanlarda, Cane Corso veyahut da Kangal gibi hayvanlarda kalça çıkıklığı çok olan bir hastalık. Allah'tan şu an Ghost'ta yok böyle bir şey. Bir de ayrıyetten biz Ghost'ta merdiven çıkartmadık. Hani otuz kilo olana kadar merdiven çıkartmadık. Merdivenlerde hep taşıdık. Bunlara çok dikkat ettik. Veyahut da kaygan zeminde yürümemesine, koşmamasına önem gösterdik. Bu şekilde kalça çıkık, kalça çıkığı mevzusunu atlattık gibi gözüküyor. Bu sıralarda tabii hani oynasın, oyalansın diye de ufak kemiklerden başladık. Ufak kemiklerden de şu yeşili verebilir misiniz Kaan Bey? Yeşilleri. Şu şekilde ince çubuklar olan bu Freshie markasını kullandım ben. Şöyle göstereyim. Bu Freshie markasını kullandım. Tabi biraz daha Ghost büyümeye başladığındaysa domuz kemiği dediğimiz Alpha Split'in Ghost'i yerine.
E, Alpha Speed'in domuz kemiği dediğimiz kemiğe geçtim. Bu kemik mevzusunu şöyle anlatabilirim. Bu kafasının büyük olma olaylarında hani bu kemikler çok önemli. Çünkü bu kemikli kemikleri ısırdıkça, presledikçe kafa kasları geliş, gelişiyor. Hani siz şey gibi düşünün. Durmadan fitness'ta gittiğinizde dumbbell'ı kaldırdığınızda bu kasınız pump, pumplaşıyor. Yani kasınız çalıştıkça o kas büyü-, büyümeye odaklı, e, bir gösterim sergiliyor. Yani bu kemikler ne kadar verirseniz kafa o kadar büyüyecektir diyebiliriz. Ha bu arada Ghost, e, sekiz yedi aylık oldu. Ondan sonra bir mama değişikliğine yapmayı düşündük. Onun da sebebi şöyle, hani ben, ben de tabii şu an bu vitaminleri size göstereceğim ama hangi köpeğe olur veyahut da olmaz diye bir şey yok. Bunları deneme yanılma yoluyla bu işleri görüyoruz. Ondan sonra dışkısına bakıyoruz hayvanın. Buna göre yorumluyoruz. İlk bir şu Acana ile Orijen'i denemek istedim. Ben Acana'nın Puppy Large'ını sipariş etmiştim normalde. Yanlış geldi. Şöyle Acana'nın şu maması geldi. Ben de ziyan olmasın diye hem sokak hayvanlarını hem Ghost'a, Ghost yemediği zaman sokak hayvanlarını bir şekilde bitirdik bu mamayı. Bundan sonra bu Acana'nın e, Puppy Large Bread'ini kullandım. Ghost on kiloluk bir mamayı, e, zaten yirmi günde bitirdiği için sonra tabi Acana'nın Puppy Large Bread'ini bitirdik. Bundan sonra ben aslında Acana kullanmak değil de, e, Orijen kullanmak istiyordum. Orijen mesela N D, e, yüzde yirmi sekiz protein varsa, e, Orijen'de ise yüzde otuz sekiz protein var. Çünkü tavuk, içinde tavuk var. Ondan sonra, e, balık var. Çoğu protein değerleri yüksek olan besinler olduğu için yüzde otuz sekiz proteine sahip. Burada da şu devreye giriyor. İnsanlar, e, tavuk maması vermeyin, şu tavuk maması kötü olur dediğinde ise aslında Orijen en kaliteli mamalardan ye-, en kaliteli mamalarda yer almakta. Çünkü pu-, aslında tavukta protein değeri fazla olduğundan dolayı bu kaliteli mamalarda sadece Puppy'de tavuk üretiyorlar. iki ay bu Puppy Large Bread'i kullandım. Fakat bu yüzde otuz sekiz proteini vermeniz için köpeğinizi bayağı koşturmanız, bayağı yürütmeniz gerekiyor. Yoksa hani bu besinler karaciğerine vurur. Ondan sonra tüyde dökülme olur, egzama olur. Bu gibi şeyler olabilir. Yani bu köpe-, bu köpeğe bu kadar proteinli mama verdiğinizde dışarı çıkartmanız, ona antrenman yaptırmanız gerekiyor. Bu sırada aynı şekilde vitaminlere devam ediyoruz hala. Şu vitaminleri tek tek size anlatı-, anlatayım.
Bu Mutami'nin e, balık yağı. Bu balık yağı hayatı boyunca kullanmaya devam edeceğim. Hem tüylerinde şöyle göstereyim. E, hayatı boyunca kullanmaya devam edeceğim. Çünkü bu balık yağı hem kalbe iyi geliyor köpeklerde, hem de tüy sağlığına iyi geliyor ve de gelişiminde katkısı olmakta bir yavru köpekte. Ondan sonra bunu bu yeni çıkmış. Bunu zaten bu geleli beş gün falan oldu. Bu da izole, e, direkt balıktan gelen protein, direkt bu izole. Bunda herhangi bir yorum yapamayacağım. Ben de yeni kullanmaya başladım. Ondan sonra direkt vitaminlerimize geç- geçebiliriz. Ben atlarda, kuşlarda ve köpeklerde kullanılan aminosol diye bir vitamin kullanıyorum. O da şu şekilde. Bunun da tabi e, zaten bütün bütün vitaminlerde kilosuna göre bir e, verilme sistemi var. Köpekler, köpekten köpeğe göre verilme sistemi değişiyor miktarından miktarı. Ondan sonra V M P diye bir tabletimiz var. Bu vitaminin en büyük özelliği köpekte büyümede gerçekleşen bir stres varsa veyahut da doğum yapacak bir köpekte, köpekte stres varsa veyahut da kaldığı yerde hani herhangi bir apartman değişikliği, daire değişikliği yapacaksanız bu şekilde köpeklerde stres olabilir. O şekilde bu vitamini de kullanabilirsiniz. Bu köpekte stresi azaltıyor. Bu da daha çok kışın kullandığım bir vitamin. Bunu eczaneden aldım direkt. Bu D vit üç. Güneşten e, yararlandığımız vitamin, vitamin, vitamin eksikliklerini takviye ediyoruz burada. Bunu da yeni kullanmaya başladım. Bunu kışın çünkü çıkardığımızda e, güneş güneş yani veyahut da öğlen de hani yağmurlu havalarda güneş olmadığı için bu vitaminleri alamadığından dolayı bunu takviye ediyoruz. Bu et ve kemik unu. Bu da mama, mamalarında et proteinin eksikse veyahut da bunun zaten şeyleri hesaplanıyor kilosuna göre. Ona göre bir sistem yapıp hepsini hesaplayıp ona göre ekliyoruz. Bu kemikten olan besinlere, kemik, kemiğin vitaminlerini, etin vitaminlerini ekstra olarak eklediğimiz bir ürün. Bunların fiyatlarından bahsedelim son olarak da.
Sadece bu şu domuz kemiğine verdiğim paraya biraz acıyorum. Şuna elli T L ile otuz beş T L arasında bir fiyat veriyorsun ve toplam otuz beş dakikada bitiriyor. Ama şöyle bir özelliği var. Bu kemikte bayağı et de var. Normal bir köpek aslında iki saat üç saat bununla oyalanabilir. Ama büyük bir köpeğiniz varsa otuz beş kırk dakikada bitirecektir. Ama bayağı yararlı bir besin. Bu balık yağı şu beş yüzlü yüz kırk beş T L civarında bir fiyat. Bu yeni aldığım izole balık proteini. Bu da iki yüz yirmi iki yüz elli civarında bir fiyat olması lazım. yüz ellilik aminosol de bu kırk beş lira civarında bir fiyat. Bu V M P dediğimiz ürünse yüz kırk beş T L civarında bir fiyat. Bu D üç eczaneden aldığım on iki buçuk T L. Et ve kemik unuysa bir kilolu bir kilolu kaç paraydı? yirmi T L ile otuz T L arasında bir fiyat. En önemli şey bu, bundan tekrar bahsedeceğim. Kanvit, ben Kanvit'inkini kullanıyorum, glukozamin. Bu büyük hayvanlarda genellikle devam edin. Hani herhangi bir ekleminde ağrı varsa veyahut da eklem sıvısında azalma varsa sadece kalça çıkığı değil, bu ağrıları da azalt-, azaltan bir üründür. Bu ürünse, e, yüz elli T L civarında. Yani bu zaten kurlara göre değişen fiyatlar. İçinde kaç tane var bunun? üç yüz tane var. Bu da kiloya göre ayarlıyorsun bunun hap oranını. Yani en önemlisi, sadece mama yanında bir şey vereceğim diyorsanız en önemli, en önemlisi tavsiye edeceğim şey glukozamindir. Ya büyük hayvan dedim, mesela bir Amerikan staffında eklem sıvısında azalma, hani zıplamadan, çok koşmadan dolayı ağrı varsa, bacağını kaldırıyorsa önerecekleri şey direkt glukozamindir. Heh. Öncelikle şurada bir yorum yapacağım yine. Burada sert gireceğim bir konu var. Hani ilk de köpeği alacaksınız, büyük ihtimal acemi olacaksınız. Ya burada hani şey yapmak değil de alışverişinizi, her şeyi araştırmanız gerekiyor öncelikle. Hani ben bunları size söylüyorum ama her köpeğe uyacak diye bir şey yok. Şurada da şuna değineceğim. Bir köpeğe bir şey alırken araştırın. Çünkü mesela ben bunu ilk Pet Shop'tan aldım. altı yüz T L civarında bir fiyat ödedim. Fakat internetten baktığımda üç yüz seksen T L civarında bir fiyata almıştım. Mesela şu an en son dört yüz T L'ye aldım ama belki hala Pet Shop'ta yedi yüz elli altı yüz elli civarı fiyat, fiyat bantları arasında gidip geliyordur yani. Orijen tabii yüzde otuz sekiz protein oranına sahip olduğu için biraz daha pahalı, biraz daha üst segment bir mama. Mama.
Ee, bu yedi yüz elli T L civarına ben internetten aldım. Belki Pet Shop'ta daha pahalıdır. Bu Acana ise yine Orijen'le aynı yedi yüz elli T L civarında, yedi yüz elli bantlarında bir mama. Bu arada Puppy Large Bread'inden bahsediyorum. O hatalı bir mama. Yani bu gösterdiğim farklı bir mama. Ben Acana'nın Puppy Large Bread'inden bahsediyorum. O da yedi yüz elli T L civarında. Fakat Acana'nın maması on yedi kilogram. Hani diğerleri gibi on iki on kilogram değil. Oradan biraz hani fitliyor fiyat performans oranını. Şu an size Acana veyahut da Orijen verin demiyorum. Çünkü fazla protein sizin köpeğinize dokunabilir veyahut da dokunmayabilir. Bunu siz deneyerek görebilirsiniz. Siz denemekten bir sıkıntı gelmez. Ben şu an mesela bu gösterdiğim ürünlerin hepsini kullandım. Ya hiçbirinden bir sıkıntı görmedim. En fazla Orijen'i kullandığımda iki ay. Ghost'ta sadece egzama da olmadı. Fazla bir tüy dökülmesi gerçekleşti. Belki de şundan dolayı olabilir. Tüy geçiş dönemi de olabilirdi. Onu tam anlayamadık. Zaten fiyatı çok pahalı olduğundan dolayı şu an önceki N D kullandığımız mamaya geri döndük. Ve tüy dökme sıkıntısı kalmadı tekrardan ve balık yağı kullandığımız için. Bir şey daha bahsedeceğim. Ghost şu an on aylık. Ben bir buçuk yaşına kadar, yani belki de iki yaşına kadar puppy kullanmayı düşünüyorum. Çünkü büyük köpeklerde, yani Cane Corso veyahut da Kangal, Kafkas çoban köpeği, bu köpeklerde en düşük iki yaşına kadar yavru olarak görülüyor. Ve puppy mamalarda adult'a göre, yani yavru mamalarda daha çok protein, daha çok e, büyümeye odaklı besinler takviyesi daha yüksek olduğu için puppy kullanmayı tercih ediyorum. iki yaşta bir buçuk yaş arasına, arasına kadar puppy mama kullanacağım. Ve e, bu köpekle ilgili tavsiyeler daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup beğenip yorum atmayı unutmayalım. Ghost'u seviyorsanız beğenin. Çat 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 çat.